Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Kırmızı mercimek, patates ve birkaç malzemeden yine nefis bir tarif hazırladım. Genellikle birkaç lezzeti beraber harmanlamayı sevenlerdenim. Bir çay bardağı kırmızı mercimeği yıkadım, tavaya aldım. İki tane orta boy patatesi doğruyorum. Kullanmış olduğum patates miktarı yaklaşık üç yüz elli gram. Patatesleri de tava içerisine ekledim. Üzerine kontrollü bir şekilde yarım çay bardağı su ekliyorum. Yarım çay bardağı su eklememin sebebi ocak üzerinde pişerken biraz daha su ilave edeceğim. Kuru olması lazım pişirdiğim malzemelerin. Bir çay kaşığı kadar tuz ekledim. Suyuna bakıyorum karıştırıp. Mercimek ve patatesin sulu ve yumuşak bir kıvamda olmasını istemiyorum. Bu yüzden suyu yarım çay bardağı yarım çay bardağı ekledim. Toplamda bir çay bardağı su kullandım malzemeleri pişirmek için. Kalan suyu da ekledim. Kapağını kapatıyorum. Tamamen pişene kadar yaklaşık yarım saat geçti. Patates ve mercimeği görüyorsunuz. Suyunu tamamen çekti. İçinde hiçbir şekilde su yok. Ve sulu kıvamda değil. Bakın kupkuru. Bu kıvamda olması lazım. Kase içerisine alıyorum patates ve haşlanmış mercimeği. Üzerine kimyon, pul biber, karabiber, kuru nane ekliyorum. Hepsi birer çay kaşığı dolusu. Bir diş sarımsak, bir kahve fincanı kadar zeytinyağı, yarım limonun suyunu ilave ettim. Blender'dan çekiyorum. İyice ezeceğim. Yine sizlere güzel bir meze tarifi sunuyorum. Eminim ki yiyenlerden tam not alacak. Kesinlikle görüyorsunuz. Kaseye yapışmıyor. Bir hamur kıvamında oldu. Hazırladığım karışım içerisinde patates olduğu için.
Tabak içerisine alıyorum. Patates ve kırmızı mercimek birbirine çok güzel yakışıyor. İçerisindeki baharatlar, limonu, zeytinyağı hepsi beraber, bir diş de sarımsak güzel bir püre kıvamını aldı. Sonra ortasını hafif çukurla şekil veriyorum, çukur yapıyorum. Bir spatula yardımıyla kornişon turşuyu doğruyorum. beş tane küçüklü büyüklü turşu kullandım. Benim gibi meze tarifi hazırlamayı seviyorsanız, hele de yemeği denemenizi öneririm. Bir defada olsun, kesinlikle pişman olmazsınız. dört beş dalda maydanoz ilave ettim, doğradım. Turşuyla maydanozu doğramaya devam ediyorum. Biraz daha inceltiyorum ikisini de. Sonra üzerine bir miktar ceviz ekledim. Yarım çay bardağı kadar kullanmış olduğum ceviz miktarı. Turşuya, maydanoza güzel yakışıyor. Hepsini beraber doğramaya devam ediyorum. Hazırladığım maydanoz, kornişon turşu, ceviz karışımını hazırladığım meze tabağının üzerine ortaya gelecek şekilde döküyorum. Üzerine biraz nar ekşisi gezdiriyorum. Kullanmış olduğum malzemeleri ayrı ayrı güzel lezzetler olduğunu biliyorsunuz. Bu lezzetlerin birbirine harmanlandığı zaman bir de düşünün, kesinlikle nefis bir lezzet olduğunu gönül rahatlığıyla tekrar söylüyorum, söyleyebilirim. Bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı gezdirdim ve afiyetle yedim. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım, paylaştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.